Sabahtan e, işe gitmek için kalktım. Çocukları da aldım. İşe gidiyordum. E, çocuklarla biraz heyecan yaşayalım dedik. E, kemerlerini taktırdım. E, yani biraz hızlı gelirken alttaki yoldan geldim. Ama sonra nasıl olduysa bir anlık dalgınlığımla küt çarptım duvara, dönerken döneceğimiz yerde duvara çarptık. Ne oldu, nasıl oldu ben de anlamadım. Yani bir anlık dalgınlık sadece, küt duvar. Ve ben yıllardır İstanbul'da araba kullanıyorum. Böyle bir hayal yaşamadım. Yok, yaralı yok.
Kiminleydiniz?
E, iki kızım ben. Yani yaralı yok. Ben vardım. E, çocuklarım vardı iki tane. Allah'tan kemerleri takılıydı çünkü arabanın emniyet şeyleri patladı, kemerleri şeyleri, yastıkları patladı. Yapacak bir şey yok yani. Küt kaza yaptık artık. Ne yapacağız bakalım artık. Kısmet.
Yok, ver biz de işte istedik arkadaşlardan. Yokmuş yönetim kurulu. Bilmiyorum bu nereye kadar olmuş.
Cumhurbaşkanı arabalar.
Araba.